Arkadaşlar merhaba. Bugün en son videomda size Birinci Dünya Savaşı'nda İspanyol gribinin e, ne tür etkiler yarattığını anlatmıştım. Hatta İspanyol gribinin Birinci Dünya Savaşı'nın muhtemel bitiş sebebi olduğundan bahsetmiştim. O videoyu yaparken aklıma sizlere Birinci Dünya Savaşı'nın çık- çıkışının ilginç hikayesini anlatmak gelmişti. Bugün onunla ilgili bir video çekeceğim. Arkadaşlar ondan evvel aramıza yeni katılan bütün abonelerimize aramıza hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bizi desteklemeye devam edin. Ne kadar beğeni yaparsanız, ne kadar videolarımıza yorum yazarsanız YouTube bizi o kadar ileriye taşıyacaktır ve videolarımızı görünür hale getirecektir. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hikayenin ilginç kısmına geçmeden önce Birinci Dünya Savaşı'nın nasıl çıktığına kısaca bir bakalım, hatırlayalım. Avusturya Macaristan Veliahtı Franz Ferdinand yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte bugünkü Saraybosna topraklarına yaptığı ziyarette on dokuz yaşındaki Sırp milliyetçi Gavrilo Princip tarafından suikaste uğrayıp öldürülüyor ve yirminci yüzyılın en büyük felaketi sayılan Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına bu olay sebep oluyor. Suikastin ardından Avusturya Macaristan İmparatoru birinci Franz Joseph, Sırbistan Krallığı'na kabul edilmesi imkansız şartlar içeren bir ultimatom veriyor ve bu ultimatomu kabul etmeyen Sırbistan'a da yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dörtte savaş ilan ediyor. Savaşın çıkış sebebini anladık şimdi. İşin ilginç kısmına geçebiliriz. Hikaye dünyanın en güçlü hükümdarlarından biri olan Ingiltere Kraliçesi Victoria ile başlıyor arkadaşlar. Victoria kuzeni olan Almanya Prensi Albert'la evleniyor ve dokuz tane çocukları oluyor. Bu arada bu Victoria bugünkü Ingiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in büyük babaannesi. Şimdi bu Victoria en büyük kızı, kendi adını verdiği Victoria'yı Alman İmparatoru üçüncü Frederick'le evlendiriyor ve kızı Victoria da ileride Alman İmparatoru olacak ikinci Wilhelm'i doğuruyor. Bakın resimde kızı Victoria ve gelecekteki Alman İmparatoru olacak torunu Wilhelm görünüyor. Sonra arkadaşlar oğlu, yani Kraliçe Victoria oğlu Edward'ı ise Danimarka Prensesi Alexandra ile evlendiriyor ve Alexandra da ileride tahta geçecek olan beşinci George'u doğuruyor. Yani bugünkü e, Ingiltere Kraliçesi Elizabeth'in dedesi, büyük babasını doğuruyor.
Edward ileride annesinin yerine tahta geçecek ve yedinci Edward olacak. İşte bu Edward'ın karısı Danimarka Prensesi Alexandra'nın kız kardeşi de, yani ilerideki yedinci Edward'ın baldızı Rus Çarı üçüncü Alexander'la evleniyor. Peki bu neden önemli? Çünkü bu üç çiftin çocukları böylece birbirlerine ne oluyor arkadaşlar? Yakın akraba oluyorlar ve ileride tahta oturacak kişiler de bunlar. Şimdi sayalım. Victoria kendi adını verdiği kızı Victoria'yı Alman kralıyla evlendiriyor ve oradan torunu ileride tahta oturacak olan ikinci Wilhelm doğuyor. Oğlu Edward'ı Danimarka Prensesi Alexandra ile evlendiriyor. Oğlu Edward'ın da ileride tahta oturacak olan oğlu beşinci George dünyaya geliyor. Alexandra'nın kız kardeşi de Rus çarıyla evleniyor ve onların da son Rus çarı olan, ileride tahta oturacak olan çocukları ikinci Nikolay dünyaya geliyor. Yani bu üçü birbiriyle kuzen oluyor arkadaşlar. Tahta ilk oturan kuzen bin sekiz yüz seksen sekiz yılında ölen babasının yerine geçen ikinci Wilhelm arkadaşlar. Ondan altı yıl sonra yani bin sekiz yüz doksan dörtte Rus veliahtı Nikola tahta oturuyor. O da artık ne oldu? Rus çarı ikinci Nikola. bin dokuz yüz on yılında da beşinci George'un babası yani Edward, yedinci Edward ölüyor ve oğlu beşinci George tahta geçiyor. Bakınız bu fotoğraf yedinci Edward'ın cenazesinde bin dokuz yüz on yılında çekilmiş. Ve bu fotoğraftaki çoğu akraba olan kralların beş tanesi sadece dört yıl sonra birbirlerine karşı savaşacaklar arkadaşlar. Şimdi duruma bir daha bakalım. Ingiltere İmparatoru beşinci George ve Alman İmparatoru Wilhelm hala dayı çocukları. Yani birinci derece kuzen. İngiliz Kralı beşinci George'la son Rus Çarı ikinci Nikolay ise teyze çocukları olarak yine birinci derece kuzen oluyorlar arkadaşlar. Hatta Ingiltere Kralı beşinci George'la Rus Çarı ikinci Nikolay o kadar birbirine benzemektedir ki kardeş olsalar ancak bu kadar benzerlik olabilir. Buraya eklediğim ekrandaki fotoğrafa bakın ve buna siz karar verin arkadaşlar. Bu arada beşinci George'la ilgili kısa bir bilgi vereyim. beşinci George'un karısı Mary aslında beşinci George'un abisinin nişanlısıyken abisi ölüyor ve abisinin nişanlısı Mary ile beşinci George evleniyor arkadaşlar.
İngiliz aristokrasisi için ikinci Nikolay'ın kısaltılmış adı Niki, yani Rus çarı Nikolay İngiltere, e, İngiltere'de o kadar e, seviliyor ki kısaca adı Niki, o derece yakın ilişkiler var. Ve bu arada beşinci George'un hem ikizi kadar benzeri, hem kuzeni, hem de en yakın arkadaşı. Ha bir de kısa bir bilgi. İkinci Nikolay Rus Ortodoks Kilisesi'nin Aziz Nikolas'ı bu arada arkadaşlar. Avusturya Macaristan veliahtı suikaste uğradıktan sonra Avusturya Sırbistan'a savaş ilan ediyor ve Almanya Avusturya'nın tarafında yer alıyor. Bunun sebebi o dönemki sanayileşmede gücü eline geçirmek, bu istek. Çünkü siyasi ve ekonomik güç sanayileşme ile birlikte en yüksek zirveye ulaşacak. Bu ittifakın karşısındaysa Almanya kralının kuzenleri Ingiltere ve Rusya kralları var. Böylece savaş ne oluyor arkadaşlar? Bütün ülkelere ve sömürgelere sıçrıyor. Osmanlı bu savaşta Almanya'nın tarafında yer alıyor. Ingiltere kralı George teyze oğlu Rus çarını Çanakkale üzerinden birleşerek kuvvetlendirmek istese de Yarbay Mustafa Kemal'i Birleşik Donanma geçemiyor Çanakkale'de ve ikinci Nikola yani Niki Ekim devriminde tahttan Bolşevikler tarafından indiriliyor ve tüm ailesiyle birlikte arkadaşlar idam ediliyor. İdam edilmeden önce hem kuzeni hem yakın arkadaşı olan Niki yani ikinci Nikolay İngiltere Kralı beşinci George'dan sığınma talep ediyor. Fakat karısı Mary'nin sözünden çıkamayan beşinci George bu talebi reddediyor. Dönemin İngiltere hükümeti bu talebi desteklerken karısı Rus devrimi İngiltere'ye sıçrar, Almanya ile olan aile bağlarımız bozulur gibi bahanelerle bu talebi reddetmesini söylüyor ve beşinci George da bu talebi reddediyor arkadaşlar. İspanya kralı bile Çar Nikolay'ı kurtarma planları yaparken George kuzenini ve ailesini ölüme terk ediyor. İşte arkadaşlar belgesellerde vesaire daha önce mutlaka görmüşsünüzdür. Romanov ailesinin hazin sonu böyle geliyor. Kuzeninin başına gelenleri öğrendikten sonra George kendisini hayatının sonuna kadar affetmemiş ve idamdan kaçan Prens Andrew, yani e, ölen, öldürülen, idam edilen ikinci Nikolay'ın yeğeni Prens Andrew'u kurtarması için bir donanma gemisini hızlıca Yunanistan'a yolluyor. İşte bu suçluluk duygusuyla. Savaş sonrası arkadaşlar ikinci Wilhelm yani Alman İmparatoru Kaiser Wilhelm hayatını Hollanda'da sürgünde geçiriyor. Ne oldu? Kuzenlerden ikinci Nikolay Niki idam edildi. İkinci Wilhelm, yani Willy kısa adıyla öyle seslenirlermiş. Willy de hayatını sürgünde tamamlıyor, sonlandırıyor. Kuzenlerden beşinci George işte Wilhelm için o zamanlar şöyle diyor arkadaşlar: ülkesini ve kendisini de mahvetti. Dünyayı bu korkunç savaşa ve sefalete sürüklediği için onu gelmiş geçmiş en büyük suçlu olarak görüyorum. Oysa ki bir zamanlar arkadaşlar ona Willy demekteydi. Arkadaşlar hem o dönem hem sonrasındaki dönemlerde Wilhelm'in klinik olarak psikolojik rahatsızlıkları olduğu öne sürülür hep. Doğuştan sol kolu on beş santim Wilhelm'in kısa ve annesi çocukluğunda demir çubuklarla oğlunun elini bağlayıp işkencevari yöntemlerle düzeltmeye çalışırmış. Sol kulağı doğuştan sağır ve boynu da sakat. İşte tüm bu etkenler Wilhelm'in sorunlu bir çocukluk geçirmesine ve tam manasıyla sevilmemesine sebep olmuş arkadaşlar. Bu travmalarınsa onu psikolojik sorunlu bir insan haline getirdiği iddia edilir. Niki idam edilir. Willy ömrünü sürgünde sonlandırır. Diğer kuzen beşinci George ise savaştan on sekiz yıl sonra bin dokuz yüz otuz altıda yetmiş bir yaşında öldükten sonra İngiliz kraliyeti için çöküş başlamıştır arkadaşlar. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın ilginç hikayesini ve bir ailenin trajedisini dinlediniz arkadaşlar. Ne yazık ki güç sevdası bütün sevgileri ve bağları koparacak kadar kuvvetlidir. Bakınız Osmanlı'daki kardeş katli mevzusu. Ne yazık ki güç mazlumu dahi arkadaşlar zalime döndürür. O yüzden hep dediğim gibi dünyadaki en önemli duygu merhamet ve vicdandır. Düşmanımıza dahi adaletli davranmamızı sağlayan duygu merhamettir ve adaletli olduğumuz vakit arkadaşlar gerçek insan oluruz. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu burada sonlandırırken hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bize destek olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni videolarla tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.